Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars. Bak bilin arkadaşlar, ismi neymiş? Brawl Stars. <laughs> Neyse arkadaşlar. Buradan arkadaşlar şu şuraya arkadaşlar Hex Y yazabilir miyiz hemen? Şuna. H Y E. Hı. Joker kalsın arkadaşlar bu. Galatasaraylı Muslera. Rahatsız etme. Modu açık. Ne yapacağız peki? Hemen ee, yok. Koltuğumuzu
Watch out, here I come.
büyük oyunumuzdan arkadaşlar voleybol savaşı, büyük oyun Brawl Stars. İşte böyle böyle yeni etkinlikler geldi arkadaşlar. Hemen arkadaşlar büyük oyunumuzu açalım. Dırırı. Merhaba. Arkadaşlar. Arkadaşlar şunları öldüreyim, şunları öldüreyim. Dur dur. Tamam, yedi o.
Prime time, baby. Brawn and beauty.
E, yeni etkinlikler gelmiş arkadaşlar. üç savaş kazan Brock, altı yüz hasar ver, çift hesaplaşma, yüz savaş kazan kupa hırsızları ve bu oyun modu şu anda kullanılmıyor diyor.
Gotta get that loot.
Ve arkadaşlar şuradan bakın. Knockout. Knockout var ya bende. Ha, ha arkadaşlar bazen knockout gidiyor, ödül avı gidiyor, sıcak bölge gidiyor. Hep yenileniyor bu bunlar arkadaşlar. Ve hemen Galatasaraylı Must- Ay seni rahatsız etmeni. Kulüpten e, kulüpten arkadaşlar sen sen diyor Batu Su neden davetimi reddediyorsun? Tap Tomar falan filan adamsın. M R V Tomar yedi yüz elli üç arkadaşlar. Batu buradan yaz arkadaşlar. Batu seni arayacağım. Aç. Yazalım arkadaşlar. Sen neden kafa mısın? Batu seni arayacağım aç sen sıran kafamısın imza Siren Hayat kısaca Mahmut. Ne yazdım bilmiyorum da. Neyse. Evet arkadaşlar demiştim. Aha aha Batu geldi. Batu geldi abi. Davet reddetme. Sen mi bana davet et, davet şey yapacaksın? Yapma bak, yapma. Davet edilen diyor. Oğlum Batu Batu Batu. Ha. Batu'yu davet etmişiz zaten. Of.
Arkadaşlar ben mesajlaşacağım biraz. Neden davetimi kabul etmiyorsun falan diyeceğim Batuhan'a. Ondan sonra oynayacağım. Olmadı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz oyunumuza bakalım. Batu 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 davetimi kabul et. Davetimi kabul et. Sen de gel. Hadi hadi. El hasarıyla Batu gelsin lütfen lütfen. Kulüpte annem gitti. Annem gitti yazmış arkadaşlar. Tabletim nerede? Yazmışlar. Tamam hadi davetim kabul et diye. Hadi ya. Ne? Kim geliyor? Evet arkadaşlar. Hemen oyunumuza şöyle. Savaş topundan başlayalım. Başlayalım. Top bende, top bende, top. Oha. Ver topu, pas yap, pas yap, pas yap. Pas yap. Ha, iyi, aferin. Siz beni koruyun olur mu? Koruyun. Koruyun beni ya. Hadi gel gel gel. Çekil, çekil, top bende, top bende. Abi, abi, evet arkadaşlar. Tamam. Ve arkadaşlar hemen diğer golümüzü atalım, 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 atalım. Zakariya gol attı. Diyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar savaş topu falan görüşürüz.